Oğlum. <laughs> Size safkan yavru erkeğimizi tanıtıyoruz gene bugün Samsun'dan. Safkan bir kangal. Kontrol ettik, sağlığı çok güzel. Köpekler görev köpeği. Yani %80'i %90'ı yakını büyük ve küçük baş hayvan üreticiliğinde hizmet veriyor. Ama bugün size bu köpeklerin farklı bir kullanıldığı, yeni başlayan kullanıldığı alanlarla ilgili küçük bir bilgi vereceğim. Bazı tedavilerde artık köpekler kullanılıyor. Evcil hayvanlar kullanılmakla beraber köpekler çok yoğun şekilde bu tedaviye eşlik ediyor. Tedavilerim nedir? Çocuk gelişiminde bazı zihinsel rahatsızlıklar meydana gelen çocuk gelişiminde köpeklerden destek alınıyor. Çocuk gelişiminde etkisi var. Çocukların sosyal olarak yani içine kapalı büyümemelerini sağlıyor. Yani köpekle büyüyen çocuk hiçbir şekilde içine kapalık olmuyor genelde. Ayrıca son zamanlarda uyuşturucu tedavilerinde de kullanıldığını düşünüyorum. Çok etkili olacağını da düşünüyorum. Başta Avrupa ülkeleri olmak üzere bazı kötü alışkanlıklardan arınmak adına bu köpekler kullanılabiliyor. İşte klasik bildiğimiz gibi körlere eşlik eden köpekler olmakla birlikte bazı insanların rahatsızlıklarında tedavi, terapi yönünde fayda sağlayan köpeklerimiz var. Ben bu köpekleri de en uygun şu anda kangalı görüyorum. Cüssesi biraz büyük olmasına rağmen bizim sosyal olarak kapalı kalmamamızı sağlıyor. Hele çocuk gelişiminde bizzat çok çok önemli. Yani bir takım... Ha bir de şöyle bir boyutu var. Günümüzde stres, ekonomik sıkıntılar, öfke, sinir sistemimiz her geçen gün çok daha kötüye gidiyor. İnsanoğlu da bağışıklık sistemi eskiye göre biraz daha zayıf. Onun için stresten arınma, gerginliklerden kurtulma adına da bu köpeklerin desteği çok önemli bize. Yani ne yaparsanız yapın, günde köpekle geçirdiğiniz 15 dakikaya değmiyor. Hele bir de bu da safkan bir kangal olursa tadından yenmiyor, değil mi oğlum? Yani.
Gel bakalım, gel. Biraz poz verelim de. Duramıyoruz. Evet, safkan kangalımız. Bir de genel kangallarla bir not, ilgili bir dipnot düşeyim. Kangal tüy uzunlukları her yerde sabit olmuyor. Yani bölge bölge yerlerde uzun veya kısa olabiliyor. Ama uzun tüylü kangallar da olabiliyor ama hiçbir şekilde sıfır tüy kangal olmuyor. Yani bir köpek sıfırsa ha normal, yani çok deri çok rahat gözükecek şekilde ise kangal olmuyor. Bu hiçbir şekilde kabul edilmeyen bir özellik. Olumsuz bir özellik. Ama tüy 7-8 santim, bazı zaman 10 santime kadar çıkabiliyor kangallarda. Kuyruk bölümünde biraz daha uzun, arka bacaklarının üst kısmına karşı biraz daha uzun ve göğüs kısmının altında biraz daha uzun olabiliyor. Ama şunu söyleyeyim. İlk başta ben her zaman diyorum, kangal köpeği karakteriyle kendini gösterebilen bir köpek. Görüntüsü ne kadar çok benzerse benzesin, eğer karakterinde bir gelişiminde problem olmadığı sürece, uyumsuzluk varsa karakterinde bir eksiği vardır. <laughs> He oğlum he. Bizi de çok sevdi değil mi? Değil mi? Onun için ölçüleri çok ideal. Standart ölçülere sahip. Daha da büyüyecek, gelişecek. Çok oyuncu. Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Gel bakayım, gel, gel bakalım, gel. Gel, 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 gel. Gel bakalım, gel, gel, gel. Gel, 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 gel. <laughs> Şimdilik Samsun'dan, Havza'dan herkese selam ve saygılar. Bir poz ver bakayım oğlum. Bir poz ver bakayım. Bir poz ver. Bundan sonra Samsun olarak bütün kangal köpekleriyle ilgili bütün organizelerde yer alacağız. Kendimizi görsel olarak anlatmaya ve tanıtmaya çalışacağız. Herkese Türkiye'nin her tarafına selamlar ve saygılar. Sağlıcakla kalın.